Kraliçe Elizabeth'i seviyorum. Şöyle hep el sallıyorum. Onun simgesidir bu.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık artırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır? A. Danimarka, B. Norveç, C.
Oo.
İsviçre, D.
Oo.
Belçika.
Kenan Bey.
Herhalde size sorsak bu dört ülkeden beklemezdiniz, değil mi?
Ama evet. Bunlar yani, bunlar Avrupa ülkeleri yani.
Evet.
Bunlar 1980 bana şöyle Orta Doğu, Uzak Doğu'dan cevaplar gelmiş olsaydı hadi o diyecektim. Ya Avrupalıları çok iyi tanıyorum biliyor musunuz? 50 yılımı verdim. İsviçre ile Avusturya. Bu iki ülke çok farklıdır.
İsviçre'de mi öyle?
Tabii ki. İsviçre'ye gittim, gördüm, biliyorum. Yani asla İsviçre demek gelmiyor içimden. Yani İsviçre'yi güzel ve temiz bir ülke olarak algıladım. Yani bir kaliteyi yakaladım orada. Bir güzelliği, bir temizliği yakaladım orada. Ya İsviçre'nin eğitimi falan da çok farklı biliyor musunuz? Çok isterdim torunlarım İsviçre'de eğitim alsınlar. İsviçre'ye zaten hayranım.
Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.